Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yare Sarıkaya. iki bin yirmi bir yılı için size küçük bir hediyem var. iki bin yirmi bir yılında yapmamanız gereken on madde. Hemen başlayalım. Korkmaktan korkma. iki bin yirmi bir yılında artık korkularını bir kenara bırak. Başarısızlıktan mı korkuyorsun? Hemen burada aklıma Godin'in bir sözü geliyor. Bir şeye başlayıp başarısız olmaktan daha kötü bir şey varsa o da hiçbir şeye başlamamaktır diyor Godin. Zeki, çalışkan insanlar başarılı olan insanlardır. Ve her nerede bir başarıları varsa bu başarının başlangıcında korkarlar. Unutma, aptal insanlar korkmaz. Sen de artık iki bin yirmi bir yılında korkularını bir kenara bırak ve o başlamadığın, en güzel yapacağın, başarılı olacağın işe başla. Yarıda kalan işine devam et. Ve şunu unutma, kendine de her zaman bu soruyu sor. Korkmasaydım ne yapardım? Ve şimdi git hemen onu yap. Sevdiğinden kaçma. Sevdiğin işinden, aşkından, mesleğinden, hobinden artık kaçmayı bırak. El alem ne der korkusuyla, kaygısıyla yaşamak çok zor olmalı. Bu hayat senin hayatın, hayatını sen yöneteceksin. Ve bu hayatı güzelliklerle, iyiliklerle süslemek senin elinde. Burada Disney'in bir sözü aklıma geliyor. Eğer peşinden koşacak cesaretiniz varsa bir gün bütün hayalleriniz gerçek olabilir. Sen çok cesaretlisin. Sadece cesaretinin farkında olman gerekiyor. Sevdiğin işinin, eşinin, çalışmak istediğin mesleğinin lütfen peşinden koş. Küs olduğun arkadaşının ama çok konuşmak istediğin o insanın peşinden koş. Ben yapamam ki, ben beceremem deme. Bu hayatta bir insan bir şeyleri bir yerlerde yapmışsa, başarmışsa sen de yapabilirsin. Senin ondan ne eksiğin var? Hatta sen ilkleri de başarabilirsin. İmkanlar kısıtlı deme çünkü insan bu yokluktan da var eder. Burada Enes Nil'in sözü aklıma geliyor. Hayat insanın cesaretlerine göre büyür ya da küçülür. Geçmişi düşünme. Einstein'ın sözüyle başlamak istiyorum bu maddeye. Dünden ders çıkar, yaşa, gelecek için umut et. Ne güzel bir söz. iki bin yirmi bir yılı senin için başlangıç yılı olsun, dönüm noktan olsun. Hayatına renk verdiğin, hayatının en güzel yıllarından bir tanesi olsun. Ama şunu unutma, geçmişi düşünürsen ve geçmişte takılı kalırsan birçok yeteneğini kaybedeceksin. Aynı şeyi tekrar tekrar her gün düşünmek senin o şeyi çözüme kavuşturabilmeni tamamen yok ediyor. Hayatta mutlu olmak senin de hakkın ama geçmişi düşünmeyerek. Mutluluğu satın almak için uğraşma. Mutluluk para mıdır ya da para mutluluk mu?
Sosyal medyada gördüğümüz mutlu hayatlar, insanların hayatına özenmelerimiz, bunları artık bir kenara bırakmanın zamanı geldi. Çünkü mutluluğu görebilmek senin elinde. Lütfen kafanı kaldırıp etrafına bak. Bir de mutlu olduğunu sandığın insanların hayatlarına, karakterlerine bak. Sen hangisi olmak istiyorsun? Sen kendin mi yoksa bir başkası mı olmak istiyorsun? Arkadaşınla kısa bir sohbet, bir kahve, her gün annenin, babanın ya da sevdiğin bir insanın sesini duyabilmek ve en güzel mutluluk senin sağlığın çok önemli. Bunlara bakabilmek, bunlara görebilmek hepsi senin elinde. Kıskanma. Başkalarının hayatlarını, kariyerlerini, popülaritesini, annesini, babasını, kardeşini sevdiğini lütfen artık kıskanmayı bırak. Başkalarının hayatlarına özeniyorsan acizsindir. Niye sen kendine kendini aciz hissettiriyorsun? Bir başarı varsa ortada, o başarının arkasında çırpınışlar vardır. Ve lütfen sen de şunu iyi bil ki sen çırpınmadan o güzellikler, o başarılar eline konmayacaktır. Mükemmel olarak gördüklerine tekrar bir daha dön bak. Belki de onlar senin mükemmel gibi algıladıklarındır. Kalemi başkasının tutmasına izin verme. Davidson'ın bir sözüyle başlamak istiyorum bu maddeye. Hayatınızın hikayesini yazarken kalemi başkasının tutmasına izin vermeyin diyor Davidson. Gençken ya da şu an gençsen yanında kimin olmasını isterdin? Kimin senin yanında sürekli olup sana yardımcı olmasını isterdin? Bu insanı bir düşün ve lütfen karar ver. Kimin yanında olmasını istiyorsan o kişi şu an sen olabilirsin. Sen kendine yardımcı olabilirsin. Hayat bu. Sen eline kalemi aldığın sürece kendi hikayeni yazacaksın. Bu hayatın, bu hikayenin başrolü sensin. Güzel oynasana işte şu oyunu. Aksiliklerden aksilikleri getirme. Bu maddeye Henry Ford'un bir sözüyle başlamak istiyorum. Her şey aksinize ilerliyor gibi geldiğinde uçakların rüzgarla birlikte değil, rüzgara karşı uçtuğunu hatırlayın diyor Henry Ford. Ne de güzel bir söz. Eğer aksilikler üstünüze üstünüze geliyor, hayatınız yıkılıyorsa o zaman size yeni bir kapı lazım. Belki değiştirmeniz gereken bir arkadaş, değiştirmeniz gereken bir iş, bırakmanız, terk etmeniz gereken bir şey, hepsi olabilir. Bunların bir tanesini yaptığınızda belki hayatınız değişecek ya da her şeyin, bir olayın başında bir hata var. Zincirin en başındaki hataya kısaca bir dönüp bakın. Hatayı bulabiliyorsanız mutlusunuz. Çünkü hayatınız düzelecek. O yıkılan domino taşların hepsi tekrar yerine gelecek. Asla yapmam deme. Lütfen artık asla yapmam, o ayıp, o günah deme. Çünkü belki sen o yapmam dediğin şeylerin içerisinde bir yerdesin. Belki sen o yapmam dediğin şeylerin içerisinde kendini bulacaksın. Lütfen biraz Düşün ve bu yapmam dediğin şeylerin arasında belki tam da senlik bir şey var. Lütfen insanları yargılama. Geçmiş geleceğin aynasıdır. Gördüğünü değil, öğrendiğini uygula. Yerinde durma. Tabii ki son maddeyi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle bitirecektim. Yerinde duran geriye sayıyor demektir. İleri, daima ileri diyor Mustafa Kemal Atatürk. Saygıyla ve sevgiyle anıyoruz buradan. Ve sosyal medyayı kullanmayı bilmiyorsan, eğer bazı konularda kendini eksik görüyorsan, yeni bir dil öğrenmek istiyorsan lütfen yerinde durma. İleri, daima ileri. Bu yıl yatırımların sağlam olsun. Bu yıl kazançlı bir yıl olsun senin için. Bu yıl çok başarılı bir yıl olsun. iki bin yirmi ikide de bu başarılı yılının meyvesini yemen dileğiyle diyorum. Şimdi kendine küçücük bir plan yap. Yapman ve yapmaman gerekenleri bu planın içine koy. Ve küçücük onun defterinin kenarına küçük küçük notlar al. O notları da asla unutma. Senin çizgilerin olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.